Fecir suresi 20. ayeti kerimede mal tutkusundan bahsediyor Rabbimiz. Biraz üzerinde duralım istiyoruz. Evet, malı da diyor yığma tutkusuyla, hırsıyla seversiniz. Kardeşler, bir gün Allah Resulü'nün eşi Hazreti Ayşe'ye Peygamber Efendimiz şu soruyu soruyor Kurban Bayramı'nda. Ya Ayşe, kestiğimiz kurbandan bize ne kaldı diye sorduğunda Hazreti Ayşe bir but kaldı ya Resulallah deyince desene bir butun dışındaki kaldı buyuruyor. Evet kardeşler, o kadar hikmetli ki bu anlatılan olay. Hazreti Ayşe'nin bakış açısıyla bir but kalmışken Allah'ın elçisi, Allah'ın örnek seçtiği ahlaktaki peygamber için butun dışındaki kaldı. Yani o çok iyi biliyor ki yiyip tükettiği şey, bitirdiği şey, kullandığı şey dünyada kalacak. Ama Allah için tasadduk ettiği, verdiği, harcadığı, kullandığı şey, bu bir zaman olabilir, bu para olabilir, bu emek olabilir. Her neyse Allah katında misliyle kat be kat karşılığını görecek. İşte bunun için diyor ki, desene ya Ayşe, butun dışındaki bize kaldı. Evet kardeşler, peki dünyadan göçerken bize ne kaldı diye soramayacağımıza göre göçtükten sonra, göçmeden şimdi bugün buradayken bize nelerin kalmasını istiyoruz kardeşler? Peki o kalmasını istediklerimize karşı hazırlık yapıyor muyuz? Hazırlık yapmadan göçersek orada neyi kullanacağız, neyi harcayacağız, nereye yerleşebileceğiz? Yerleşecek bir mekanımız olacak mı? Evet. Hani evlenmek diyoruz ve bir ev tutuyoruz, evli oluyoruz. Yani bir hayat belirliyoruz, birlikte yaşamaya karar veriyoruz ve bir mülk kiralayarak ya da satın alarak bir konum, bir yuva belirliyoruz ve artık orada Allah'ın izniyle, rızasıyla gerçekleştirdiğimiz bir hayatı yaşamak üzere kendimize bir hazırlık yapıyoruz. Peki kardeşler, ahiret noktasında ahirete hazırlık adına ne yapıyoruz, ne kadar yapıyoruz diye hiç düşündünüz mü bilmiyoruz ama alemlerin Rabbi diyor ki orada hatırlayacaksınız ve keşke diyeceksiniz. Evet, şimdi de kardeşler Mal yığmanın arkasında, mal tutkusunun arkasında, hemen ardında kıyamet ve ötesinden bahseden ayetlerden anladığımızı ifade etmek istiyoruz. Dünyada yiyebildiğimiz, tüketebildiğimiz, görebildiğimiz, gezebildiğimiz her şey burada kalacak ama görmek istediğimiz, kullanmak istediğimiz, bulunmak istediğimiz, tatmak istediğimiz her şey için hazırlığı da burada yapmamız gerekiyor. O gün insan düşünüp hatırlayacak diyor 23 ve 24. ayet-i kerimelerde kardeşler. Fecir suresi 23 ve 24'ten bahsediyoruz. Fakat bu hatırlamanın ona ne faydası var? Öyleyse değerli temiz akıl dinleyenleri, gelin biz şimdi bugün burada hatırlayalım ve yarına cennet adına çeyiz sandığımıza ne koyuyoruz bir bakalım. Evet, banka hesabımıza veya biriktirdiğimiz külçe altına veya biriktirdiğimiz arsa, arazi her neyse. Belki bu kadar güçlü değilsiniz. Belki erzak dolabınızda biriktiriyorsunuz. Belki gardırobunuzda. Belki yastık altında ama biriktirdiğiniz her neyse kardeşler, ahirette geçer akçe olması için az önceki kurban örneğinde olduğu gibi tüketebileceğiniz, yiyebileceğiniz, harcayabileceğiniz kadarı zaten bu dünyada bitecek. Ama ötelere taşınmak istiyorsak kardeşler, şimdiden hazırlık yapmalıyız diyoruz.